Herkese selam, ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hız problemleriyle on altıncı güne geldik seninle beraber. Haydi gel kampı inceleyelim. Karışım problemleri dün itibariyle bitmiş bulunmakta arkadaşlar. on beşinci günü tamamladık. on altıncı gündeyiz. on altıncı günde bizi ne bekliyor? Her zaman gibi öğreniyorum testi bekliyor. Öğreniyorumu bilgi sarmaldan devam ettirip üç dört beş yayınları, acil yayınları ve barış yayınlarından gelişiyorum ve canavarım testlerinden sonra artık hız problemleri de senin için bitmiş olacak. Ben sorulara geçmeden önce senden bir abonelik bir de like'ı bekliyorum. Haydi gel sorulara geçelim. Hız problemlerini şimdi on beş saniyede bitireceğim seninle. Bir tane formülüm var bilmen gereken: x eşittir v çarpı t. Ne demek hocam bu? X yol demek, v hız demek ve t de zaman demek. Yani yol nereye eşitmiş? Hız çarpı zamana eşitmiş. Sen bunu biliyorsan tüm soruları çözersin. Gel bunu örnek birde kanıtlayalım. Bir araç iki şehir arasındaki yolu sabit bir hızla, hangi hızla hocam? V hızıyla olsun. dört saatte almaktadır. O zaman dört çarpı V nereye eşit olacak? Şurada bir yol çizelim. Bu yolun tamamı dört V'ye eşitmiş o zaman, değil mi? Ne yaptım? Zamanla hızı çarptım. Şimdi eğer saatteki hızını yirmi kilometre artırırsa aynı yolu üç saatte alacaktır diyor. Diyor ki V ile gitmesin de V artı yirmi ile gitsin. O zaman üç saatte alıyormuşum. Çarpı üç dediğim şey buradaki yolun tamamına eşit olmaz mı? O zaman burayı da dört V'ye eşitledim. Bravo sana. üç V artı altmışın cevabı dört V geldi. V'nin cevabı buradan altmış. Ne yaptım? üç V'yi karşıya yolladım tabii ki de. Benden soruda neyi istiyor? Onu da okuyalım. Bu iki şehir arasındaki uzaklık. Ben buradaki x denilen şeyi ne bulmuştum? dört V bulmuştum. O zaman dört çarpı altmıştan cevabım iki yüz kırk geldi. Bu soruyu bu şekilde kapatmış olduk. Geçtik örnek ikiye. Örnek iki ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. yedi yüz elli kilometrelik bir yolun bir kısmı toprak, kalan kısmı ise asfalttır diyor. Ne kadarı toprak olsun? X. O zaman kalan kısım ne kadar? Evet, duydum seni. yedi yüz elli eksi x dediğin gibi geldi bana. Şimdi burada sizle bir şablon oluşturup tahmin etmeye çalışalım. Bu kısım toprak olsun. Beraber toprak yazalım. Bu kısma da asfalt diyorum. Burası x birimse burası yedi yüz elli eksi x olmalı. Bravo. Toprak yolda saatte ortalama elli kilometre hızla gidiyormuş. Tamam. X eşittir elli çarpı t diyelim. T anını bulalım. Asfalt yolda saatte ortalama seksen kilometre hızla yol alan bir araç, yani yedi yüz elli eksi x'li seksen çarpı, aslında T iki diyebilirdim buraya. Fakat burada ne var? Toplam on iki saatte aldığını söylüyor ya. Buraya kadarki kısım T ise geriye kalan buna kalacak. Yani ne kadar kalacak hocam? on iki eksi T. Sizlerle burada bence T'yi de bulabilirim, X'i de bulabilirim. İki denklem var, iki bilinmeyen var. Taraf tarafa toplayalım isterseniz. X'ler birbirlerini götürdüğünde yedi yüz ellinin cevabı elli T artı seksen çarpı on iki eksi seksen T geldi. Hemen bu ifadeleri karşıya yollayalım.
otuz T'nin sonucu seksen çarpı on iki eksi yedi yüz elli geldi. Her tarafın sıfırını alıyorum. İşlem rahatlığı olsun diye. Buradan üç T'nin sonucu doksan altı eksi yetmiş beş geldi. Burası yirmi bir ise T'nin cevabı ne olmalı sevgili arkadaşlar? yedi olmalı. Benden yolun toprak kısmını istiyor. Toprak kısım ne kadardı? X kadardı. T'yi yedi buldum. O zaman gel şu denklemi al. Buraya T gördüğün yere yedi yaz. O zaman elli çarpı yediden cevabım üç yüz elli. Benden de istediği şey bundan başkası değildi arkadaşlar. Örnek üçe geçtik. Örnek üçe geldik sevgili arkadaşlar. Sizlerle beraber üçüncü örneğimizde kesir problemlerini kullanmamızı gerektiren bir soru tipi var. Bir hareketli gideceği yolun iki bölü beşini ortalama otuz kilometre saat hızla, kalan yolun bir bölü dördünü ortalama kırk beş kilometre saat hızla diyor ve geri kalan yoldan bahsediyor. Sevgili problem öğrencileri, burada ne yapıyor? beş ile dördü gördüğü için toplam yola yirmi x diyor. Buraya kadar sıkıntımız yok bence. Ve ondan sonra da verileri işleye işleye gideceğiz. yirmi x çarpı iki bölü beş ne kadara tekabül ediyor? Hemen beşe bölelim bu iki tarafı. dört gelecek. dört ile ikiyi çarptığım zaman sekiz x. Peki sekiz x nereye eşitmiş? İlk kısma eşitmiş. Tamam, devam ediyorum. Şimdi diyor ki kalan yolun diyor. O zaman sekiz x'i çıkarttım. Buraya on iki x dedim. on iki x'in bir bölü dördü ne kadar? on iki çarpı bir bölü dört yaptım hemen. Bunları götürdüğüm zaman üç gelecek. Yani burası üç x'miş. Burası ikinci kısım. Devam ediyorum sevgili arkadaşlar. on ikiden üçü çıkarttım. En son dokuz x oldu. Kalan yolda ortalama diyordu zaten. Burası direkt dokuz x. Yani burası üçüncü kısım oldu. Şimdi işlemlere isterseniz başlayalım. iki bölü beşinin yani sekiz x'in ne yapıyordu? otuz kilometre hızla gidiyordu. O zaman sekiz x bölü otuz dersem ben T bir anını bulurum. Aynı mantık ilerleyeceğim şimdi. üç x bölü kırk beş T ikiyi verecek ve devam ediyorum. En son dokuz x bölü altmışın cevabı da T üçü verecek. Burada neyden bahsediyor? Yolculuğu toplam yirmi dokuz saatte bitiyor diyordu. Şimdi sizlerle işlemleri yürütelim isterseniz. T bir, T iki ve T üçün toplamını yirmi dokuz saat vermişti. Yazdım. Gelelim bunları toplamaya. Ufak sadeleştirme işlemleri veya payda eşitlemesi görelim. Sadeleştirdiğimde üç geldi. Burası yirmi. Burada eşitleyemedik sanki. Başka bir şey düşünelim. Nereye götürebilirim bunları? yüz seksende eşitleyebilirim bence. Her burayı altı ile genişlettim. O zaman kırk sekiz x geldi. Artı burayı dört ile genişlettim. on iki x geldi. Artı burayı da üç ile genişlettiğimde yirmi yedi x geldi. Bölü yüz seksen dedi. Şimdi şöyle yapalım. Burayı topladığım zaman seksen yedi x bölü yüz seksenin cevabı yirmi dokuza eşit geldi sevgili arkadaşlar. Bunları sadeleştirdiğim zaman üç geldi. Yani üç x'in sonucu yüz seksen ise x'in sonucu buradan altmış geldi. Benden neyi istiyordu? Yolun tamamı kaç kilometre? Yola ben ne dedim? yirmi x dedim. O zaman sen yirmi ile altmışı çarptığın zaman yirmi çarpı altmıştan toplam yol bin iki yüz kilometre geldi ve bu soruyu da bu şekilde noktalamış olduk. Geçtik örnek dörde. Örnek dörtte çok keyifli, çok klasik bir sorumuz var.
Bora evinden çalıştığı okuluna arabasıyla ortalama altmış kilometre saat hızla giderse yirmi dakika geç kalıyor. Eğer ortalama doksan kilometre saat hızla giderse okula on dakika erken varıyor diyor. Şimdi Bora nerede? Bunun evi, okulu nerede? Sen de bunu bulalım. Ben buraya evi dedim. Buraya da okulu dedim. Toplam yolun ne olduğunu bilmiyorum. X dedim. Artık soru benim için bitti. Hocam nasıl bitti? X eşittir V çarpı T diye kuralım vardı. Şimdi işlemleri yerleştirelim. altmışta giderse altmış çarpı yirmi dakika geç kalıyor. Burada iki yöntem öğreteceğim. İstersen yirmi dakikayı burada bölü saat vardı ya. Saat cinsinden yazarsan ne olacak? bir bölü üç olacak. altmış çarpı T artı bir bölü üç yazabilirsin. Buradaki T aslında normal süre. Normal sürenin bir bölü üç fazlasında gitmiş diyebilirsin. Ya da hocam direkt yirmi yazabilir miyim? Yazarsın fakat unutma ondan sonra dakika cinsinden yazdığını, sonra saate çevir, tamam mı? Hiçbir sorun yok. Şimdi x eşittir altmış çarpı T artı yirmi benim sürem. yirmi dakika geç kaldıysa bu eleman demek ki altmışta gitmek yetmemiş. Normal süre olan T'den yirmi dakika fazla yapmış. Bir denklem daha kuracağım. X eşittir diyeceğim. doksanla giderse on dakika erken varıyor. T eksi ona eşitmiş. Taraf tarafı oranlasam bunları bence buradan T'yi çekerim. T'yi çekmek X'i beraberinde getirir. X'ler birbirini götürdü. Buradaki sıfırlar birbirini götürdü senaryoda. Burayı da bir ufak üç ile sadeleştirsem iki, burası üç oldu. üç T eksi otuzun cevabı iki T artı kırka eşit. Buradan T'min cevabı yetmiş geldi. Bravo. Bak T yetmiş değil mi? Burayı unutma. Burası dakikaydı. Gel şimdi denklemdeki şunu kullanalım seninle. X eşittir altmış çarpı T artı yirmiye eşitti. T'yi yetmiş bulduğuma göre X'in sonucu altmış çarpı doksan. Gelip de bunları çarpı beş bin dört yüz falan demiyorsun. Seninle başta bir şey anlaşmıştık. Burası dakika cinsinden, burası kilometre bölü saat cinsinden. O yüzden doksanı alıyorsun, bir buçuk saat olduğunu yazıyorsun. altmış ile bir buçuk çarptığın zaman X'in cevabı doksan kilometre oluyor. Yani ben neyi bulmuş oldum? Bora'nın eviyle çalıştığı okul arasındaki mesafeyi bulmuş oldum. Bu soruyu bu şekilde kapatmış olduk. Sevgili arkadaşlar, örnek beşe geldik sizlerle beraber. Ortalama hızları saatte V bir, V iki ve iki V bir eksi V iki kilometre olan üç araçtan birincisinin T saatte aldığı yol x kilometre, ikincisinin T bölü iki saatte aldığı yol y kilometredir diyor. O zaman şöyle yapalım. V bir çarpı T'nin cevabı x'e eşitmiş. V iki çarpı T bölü ikinin cevabı da y'ye eşitmiş. O zaman V iki çarpı T'nin cevabı nereye eşit diyebilirsin? iki y'ye eşit diyebilirsin. Üçüncü aracın iki T saatte aldığı yol x y cinsinden nedir? Yani iki V bir eksi V ikiyi neyle çarpmam lazım? iki T ile çarpmam lazım. Beraber çarpalım. Bunları gönderiyorum. dört çarpı V bir çarpı T eksi iki çarpı V iki çarpı T oldu. V bir çarpı T'nin x olduğunu biliyordum. O zaman burası dört x geldi. Aynı mantıktan buranın iki y olduğunu biliyordum. dört y geldi. Yani sonucum x y cinsinden bulmuş oldum mu? Oldum. Geçtim örnek altıya. Örnek yediye geçmeden önce Kara Tahta serimizde hız problemlerindeki kritik bilgileri beraber tartışalım. Buraya kadar şu an vereceğim bilgilere ihtiyacın yoktu ama şu an olmaya başladı.
Kara Tahta serimize hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İki tane araç düşünelim sizlerle beraber. Bu araç buradan otuz kilometre hızla çıksın ve buradaki araç da yirmi kilometre hızla çıkmış olsun. Burada da bir yolum olduğunu hayal edelim beraber. yüz kilometre yol olduğunu varsayalım. O zaman bu A aracıyla B aracı ne zaman buluşur, bunu hesaplamaya çalışalım. Aslında bir saatin sonunda bu otuz kilometreyi eritecek, bu da yirmi kilometre eritecek değil mi? Aynı mantıkta ikinci saatin sonuna geldiğim zaman bunlar birleşmiş olacak. Burada bir formül mü dersiniz, yöntem mi dersiniz? Ben yöntem demeyi tercih ediyorum. Hızlar toplamı çarpı t'nin cevabı x'e eşit oluyor. Yani zıt yönde hareket eden araçlar gördüğün zaman hızlarını toplaman lazım. Çünkü mesela biz seninle buluşacak olalım. Sen buradasın, ben de buradayım. Aramızda on kilometre var. Sen saatte beş yürüdün, ben beş yürüdüm. Sen dursaydın senin olduğun yere benim gelmem iki saatimi alırdı. Ama sen de benimle hareket ettiğin için hızlarımızın toplamı çarpı t'nin cevabı x'e eşit olmuş oldu. Şimdi burayı anladığını düşünüyorum. Yani zıt yönde hareket ettiğimiz zaman ne yapıyormuşuz? Hızlarımızı topluyormuşuz. Hocam zıt yönde hareket etseydik ne olurdu diyorsun. Tamam, bunu da inceleyelim. Bu otuz kilometre olduğunu varsayalım. Bu da yirmi kilometre olduğunu varsayalım. İkisi de arabayla veya bisikletle kaptırmış gidiyorlar. Burası tekrardan yüz kilometre. Buradaki muhabbetim de şu aslında. otuzla giden adam yirmiyi bir şekilde yakalayacak değil mi? Bunlar sabit hızlarla gittiğini varsay. Eninde sonunda, çünkü biri sürekli otuz atıyor, biri yirmi yirmi atıyor. Burada bir azalış olması lazım. Fark eriyecek çünkü. Burada da yöntemim şu. Aslında bu otuz kilometre gittiği zaman bu ne kadar gidecek? yirmi kilometre gidecek. Her saat başında kaç kilometre gitmiş oldum? on kilometre. Yani hızlarının farkını alacağım. Kaç saat sonra bir araya gelirler derse otuz eksi yirmi çarpı t'nin cevabını yüze eşitleyeceğim. Bu aradaki farkı kapatması on t zamanı eşit. Buradan da t'nin cevabı on. Yani on saat sonra buradaki A aracı B aracını yakalamış oluyor. Burada da hızlar farkı yapacağım. Buraları anladığını düşünüyorum. Örneklerle daha da iyi pekişecek. Şimdi dairesellere gelelim seninle beraber istersen. Dairesel bir pistte bu eleman buraya ve bu eleman da buraya gittiğini varsayalım. Burası B, burası da A. V bir hızında ve V iki hızında çemberin çevresi de X olsun. O zaman burada X'in cevabı V bir artı V iki çarpı T'ye eşit olur yine. Çünkü düz mantıktan hiçbir fark yok, tamam mı? Çember çizdi diye enteresanlaşmadı bu iş. Yani tıpatıp aynı mantığı düşünerek yürüteceğiz bunları. Geçelim sorumuza istersen. Çevresi altı yüz metre olan dairesel bir pistin A noktasında bulunan V bir eşittir altmış metre bölü saniye, V iki eşittir kırk metre bölü saniye ortalama hızlarına sahip araçlar verilmiştir diyor. İki araç aynı anda zıt yönlerde hareket ederse T bir saniye sonra karşılaşıyorlarmış. Bu sevgili kardeşim altmış kilometre ile, bu da kırk kilometre ile gidiyordu. O zaman hızları topluyorum. yüz çarpı T'nin sonucu altı yüze eşit.
Buradan T birin sonucu, buraya T bir yazalım, altıya eşit geldi. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Eğer bu bunu kovalarsa ne oluyor? Aslında daireselde birinin birini yakalaması demek, ona tur attırması demek. Yani tüm turu bir kere tamamlaması demek. Hocam ne demek istiyorsun? Onu anlatır mısın bize? Anlatırım tabii ki de. Hızlar farkı ne kadar? yirmi. Çarpı T'nin sonucunun altı yüze eşit gelmesi lazım. T'nin cevabı buradan otuza eşit geldi. Yani tur bindirmek için yapmak gereken işlem neymiş? Turun tamamını hızlar farkı olarak bitirmem gerekiyormuş. Aynı düz olarak sen gel bunu kopart burasından aç. Düz yolda ne hayal ediyorsan çemberde de aynı şeyi hayal edebilirsin dedim. Şimdi T bir bölü T iki istiyor. Burası da T iki idi. altı bölü otuzdan cevabım bir bölü beş geldi. Bu soruyu bu şekilde noktalamış olduk. Örnek sekizde devam ediyoruz şimdi. Karşımızda bir tane dikdörtgen var. Yani şu güzel kardeşim iki K ise buranın cevabı K'ya eşitmiş. Burayı da okuyalım. E C üç tane D E'ye eşit diyor. Şöyle yapalım mı? A B on iki K olsa B C'nin cevabı ne olur? altı K olur. Aynı mantık, burayı parçalayalım. Burası üç A ise burası A. dört A'nın sonucu on iki K'ya eşitse A'nın sonucu üç K'ya eşit. Yani burası dokuz K ise buranın cevabı üç K'ya eşitmiş. Tamam, bilgileri işledik. Şekildeki pistin A noktasındaki saatte ortalama hızları V bir ve V iki olan iki araç aynı anda belirtilen yönlerde harekete başladıklarında ilk kez E noktasında karşılaşıyorlar. V ikinin yol haritasını bulalım mı sizle? Aynı burayı geldi. O zaman ben şunu yazabilirim bence. V iki çarpı T'nin sonucu on iki altıda on sekiz, dokuzda yirmi yedi x'e eşit. Aynı mantığı aşağı için, yani V bir için de uygulayacağım. V bir çarpı T'nin sonucu A D kadar bir kısım gitti ve D E'yi eklediğim zaman dokuz x'e eşitmiş. Taraf tarafa oranlarsam x'ler gider, t'ler gider. V iki bölü V birin sonucu üç gelir. Ama benden tam tersini istiyordu. V bir bölü V iki bulalım. Bunun da cevabı bir bölü üç gelmiş oldu. Bu soruyu bu şekilde noktalamış olduk. Geçtik örnek dokuza. Örnek dokuza geldik şimdi. Tren soruları var. Bu tarz sorularda bir mantık yürütmeye çalışacağım. Öncelikle burada x'lik bir yolum olsun, tamam mı? Burada da bir arabam var. Sizce bu arabanın burayı geçmesi ne demek? Hemen göstereyim size. Mesela ben burada bir araba olduğumu varsayıyorum. Buradaki arabanın burayı geçebilmesi için kalemi araba düşünün. Ne olması gerekiyor? Tamamının geçmesi gerekiyor. Bak şu an aslında ucu geçti ama kendisi de geçtiği zaman geçmiş sayıldı. Ne demek istediğimi anladıysanız burası da mesela Y olsa bu arabanın buraya geçmesi için x'lik yol geçmesi lazım. Bir de kendini geçmesi lazım ki toplam aldığı yol x artı y olmalı. Aynı mantık trenlerde de geçerli. Mesela tren tünele girer, tren otobana girer, nereye giderse gitsin hiç önemli değil. Kendi boyunu da geçmek zorunda. En son arkası çıktığı zaman biz onu geçmiş sayarız. Şimdi soruyu okuyalım bu mantığı anladıysanız. Şekilde paralel raylara ortalama hızı V bir eşittir kırk metre saniye olan yüz yirmi metre uzunluğundaki bir tren ortalama hızı V iki eşittir otuz beş metre saniye olan karşı yönden gelen trenle karşılaştıkları andan itibaren beş saniyede geçiyor. Yani burada karşılaştıklarını varsayalım. Toplam beş saniyede geçecekmişim. Ne kadarı geçeceğim?
yüz yirmi ve öbür trenin boyunu geçmem lazım. O zaman yüz yirmi artı x'in cevabı x eşittir v çarpı t formülünden. Bak kırk da bu geliyor, otuz beş bu bu geliyor. Birbirlerine hızlı bir şekilde geçecekler. Yani yetmiş beş çarpı beş saatmiş beşe eşit. Trenin boyunu istiyor. Artık trenin boyunu bulmak dünyanın en kolay şeysi. yetmiş beş çarpı dört üç yüz. Bir daha yetmiş beş toplasam üç yüz yetmiş beş. üç yüz yetmiş beşten yüz yirmiyi çıkarttığım zaman beş beş iki yüz elli beş oldu. X'in cevabı nereye eşitmiş? iki yüz elli beşe eşitmiş. Bu soruyu bu şekilde noktalamış olduk. Geçtik diğer örneğimize. Çok şık, çok lezzetli, efsane bir soru var karşımızda. Bir yarış pistinde sabit hızlarla koşan üç atletten birinci yarışı bitirdiğinde ikincinin yarışı bitirmesine otuz metre, üçüncünün yarışı bitirmesine elli beş metre kalmıştır. İlk başta hayal edeceksin. Birinci buradaki bitiş çizgisi olan burayı şöyle biraz da renklendirelim sizin için. Birinci burayı bitirdiğinde ikincinin ne kadarı kalmış? otuz metresi. Peki üçüncünün ne kadar kalmış? Üçüncüyü de şurada bir yerde yapalım. elli beş metre ise otuzu buradaydı. yirmi beş metresi kalmış. Yani burası yirmi beş, tamamı elli beş metre. İkinci olan yarışı bitirdiğinde üçüncünün yarışı bitirmesine yirmi yedi metre kaldı diyor. Bak burada bir mantık öğreteceğim sana. Bir pratik öğreteceğim. Şunu diyeceğim. Bunların arasındaki fark ne kadar? yirmi beş metre. İkinci geldi, yarışı bitirdi. Yani buraya geldi. Toplam otuz metrede üçüncüye ne kadar fark attı? yirmi beş metrelik fark yirmi yedi metre oldu bir anda. O zaman otuz metrede iki fark attı. iki metrelik bir farkım var. Bak burası çok önemli bir bilgi. Şu ana gelene kadar yirmi beş metre fark atmıştı. Hızından ötürü burayı geçtiği zaman yani bu otuz metrecik kısımda iki metre daha fark atmış oldu. Ben şunu soracağım. iki farkı otuz metrede attıysa bu adam yirmi beş farkı kaç kilometrede attı? Bu benim burayı bulmamı sağlar aslında. Buraya da x diyelim isterseniz. iki çarpı x'in sonucu otuz çarpı yirmi beş. Sadeleştirme işlemine gittim. X'in cevabı on beş geldi. yirmi beş ile on beşi çarpacağım. iki yüz elli. yüz yirmi beş daha üç yüz yetmiş beş. Yani x'in cevabı üç yüz yetmiş beşmiş. Yarış pisti kaç metredir? Aman diyeyim üç yüz yetmiş beş işaretleme. üç yüz yetmiş beş neresiydi? Şu gördüğün kısım üç yüz yetmiş beşti. üç yüz yetmiş beşe ben gelip bir de otuz metre eklersem yani dört yüz beş metre oldu. Benim cevabım bu soruyu bu şekilde noktalamış oldu. Geçtik örnek on bire. Örnek on bire geldik. Sizlerle beraber tavşan ile kaplumbağa sorusu var. Tavşan ile kaplumbağa doğrusal bir yarış pistinin başlangıç noktasından aynı yönde sırasıyla dakikada iki yüz metre ve kırk metre sabit hızlarla aynı anda yarışa başlıyorlar. Tamam. Bir süre sonra tavşan hızına güvenip uyuyarak yarışa kırk beş dakika ara veriyor. Tavşan uyandıktan sonra başlangıçtaki sabit hızıyla kaldığı yerden yarışa devam ediyor ve bitiş noktasına kaplumbağadan bir dakika sonra ulaşıyormuş. Şimdi şöyle yapalım mı? Güzel bir denklem kuralım. Önce yolu çizelim. Buradan kaplumbağa yapıştırdı, buradan tavşan yapıştırdı. İlk başta T bir kadar sürede kaplumbağa ne kadar gitti? kırk çarpı T bir kadar gitti. Tavşan ne kadar gitti? iki yüz çarpı T bir kadar gitti. Okey.
Bunun sonunda tavşan uyudu, kaplumbağa kırk beş dakika boyunca gitti. Yani kırk beş çarpı kırk yapmam gerekiyor. O da bin sekiz yüze eşit. İlk başta T bir anına kadar kaplumbağa ne kadar yol yaptı? kırk çarpı T birlik yol yaptı. Tavşan ne kadar yaptı? iki yüz çarpı T bir. Burada tavşan gaza geldi. Bir baktı, arkasını döndü, kaplumbağa yok. Sonra uyumaya başladı. kırk beş dakika uyudu. Bu kırk beş dakika içinde kırk beş çarpı kırktan bin sekiz yüzlük yol aldı. Tavşan burayı boş geçti. Sonra tavşan uyandı, dedi ki ben normal koşmaya devam edeyim, hızlanmama gerek yok, kaplumbağayı geçerim. Ama işler planladığı gibi olmadı. İkinci anda bu kırk çarpı T ikilik bir süre yaptı. Peki tavşan ne kadar süre yaptı? T iki artı bir süre yapmış, farkında mısın? Bir dakika sonra ulaşıyor diyor. Yani toplam süre ne kadardı burada? T iki kadardı. Bu T iki artı bir sonra bitirmiş oldu. Bunun da hızı iki yüze eşitti. Şimdi bu ikisi de toplam yolu verecek değil mi bana? Topladığım zaman x'i verecek, topladığım zaman x'i verecek. Gelin sizle beraber bunu bulalım. iki yüz T bir artı iki yüz çarpı T iki artı iki yüzün sonucu nereye eşit olmalı? kırk T bir artı kırk T iki artı bin sekiz yüze eşit olmalı. Biraz alanım da küçüldü. Yavaş küçük yazmaya çalışıyorum. Şimdi gerekli işlemleri sizlerle beraber yürütmeye çalışalım. kırkları karşıya atıyorum. yüz altmış parantezinde T bir artı T ikinin sonucu bin altı yüze eşit geldi. Buradan T bir artı T ikinin sonucu ona eşit. Tamam. Burada bir on dakikam var. Yani kaplumbağanın elde ettiği sürelerde bir on dakikam var. kırk beş dakikada uyumasına sayıyorum. on artı kırk beşten benim sonucum elli beş geldi. Bu soruyu bu şekilde noktalamış olduk. Gerçekten düşünmesi zor, kurgusu zor bir soruydu ama üstesinden geldik beraber. Kapanışa layık bir soru olmuş. Gerçekten efsane soru, her zamanki gibi Buğra Ünses teknikleriyle çözülecek mükemmel bir soru var karşımızda. Bir dağ yürüyüşçüsü bulunduğu A noktasından B noktasına sabit bir hızla çıkıp B noktasına varınca hiç durmadan geri dönüp çıkış hızının iki katı olan sabit bir hızla aynı yoldan inerek A noktasına varmayı planlıyor diyor. Bak soruda ne soruyor? En son kaç kat arttırması gerekir gibi ibareler var. O zaman senin burada V bir, V iki gibi şeyleri kullanmana gerek yok. Çünkü bunlar oran olduğu için elbet sadeleşecekler. Daha aklına yatacak çözümler yapabilirsin. Mesela A'dan yirmi ile gitsin, B'den kırkta insin gibi. Şimdi şöyle yapalım mı? İlk başta çizerek başlayalım. Burası A noktası, burası da B noktası olsun. Burada bir bölü altı gibi bir şey gördüğüm için toplam yola altmış kilometre diyorum. İstersen sen altı x de, V bir hız de, V iki hız de, oradan çöz. Ama bu yöntem daha pratik ve pratikleri aradığımız için buradayız. Dağ yürüyüşçüsü çıkacağı yolun bir bölü altısına gelince A noktasını unuttuğu ekipmanı almak için hızını değiştirmeden geri iniyor. A noktasına varınca hiç durmadan ekipmanını alıyor ve hızını değiştirmeden B noktasına varıyor. Dağ yürüyüşçüsünün planladığı sürede A noktasına varması için B noktasından itibaren iniş hızını kaç kat arttırması gerekir diyor. Bak şuradaki ibarelere dikkat et. B'den iki katı kadar hızla gelecekti. İlk başta A'dan onla yola çıksın ve B'den de yirmi ile döneceğini hesaplayalım. Hiçbir şey gelmeseydi başına. Burayı ilk başta altı saatte alırdı ve dönerken de üç saatte alırdı. Toplam yol ne kadar olması gerekiyordu? dokuz saat. Şu an ne yaptı? Geldi bir bölü altısı olan on kilometrede bir hata olduğunu varsaydı. Geri döndü. on kilometre gitmesi bir saat aldı. Tekrar dönmesi bir saatte aldı, iki saat. Hiçbir şey yokmuş gibi yoluna döndü. Yani tamamı altmıştı. Şurayı çizersem kafanız karışabilir. Buranın tamamı altmış. Hiçbir şey yok gibi ne yaptı? B'ye gitti. Yani bir altı saatten süre harcadı. Toplam B'ye gitmesi sekiz saatini aldı. Şimdi neyi istiyor? dokuz saatte bitirmek istiyor. O zaman yapmam gereken işlem neye eşit? Senden duymak istiyorum cevabını. bir saatte bitirmesine eşit. doksan kilometre altmış kilometrelik yolu bir saatte alabilmek için B'nin kaç kilometre hızla gelmesi lazım? altmış kilometre saat hızla gelmesi lazım. Şu an kaçta geliyordu? yirmi ile geliyordu. Kaç kat artırması gerekir diyor. yirminin üç katı altmış deme. Artırması lazım. Yani iki kat arttırırsa, kırk kilometre arttırırsa kırk artı yirmiden cevabım altmış olur. Yani iki kat dedim. Gerçekten efsane bir soruydu. Öğreniyorum'un son sorusu gayet lezzetli oldu bence. Tekrar bu soruyu toparlayalım. İstersen x dersin, altı x dersin, V bir dersin, iki V bir dersin. Bunların hepsinin işlemini sana bıraktım. Ben burada sana pratik öğretmeye çalışıyorum. Bu soruyu bu şekilde noktalayalım. Anlamadığın kısım olursa yorumlara belirtirsen sana yardımcı olurum. Hız problemleri öğreniyorum da bu kadardı. on iki sorumuz var. Gelişiyorum testinde ve canavarım testiyle beraber hız problemleri daha oturacağını düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kal, kendine çok iyi bak.